Başkan Recep Tayyip Erdoğan ilk kabine toplantısının ardından müjdeyi açıklayacağım demişti ve 5 milyon öğrenciyi ilgilendiren, üniversite mezununu ilgilendiren o haberi paylaşmıştı. Ve yeni KYK düzenlemesiyle birlikte üniversite öğrencileri enflasyon ya da faiz farkı olmaksızın sadece ana para üzerinden ödemeleri yapabilecek bundan böyle. Peki öğrenciler bu konu hakkında neler düşünüyor? A Haber muhabiri Kübra Bal sokağa çıktı ve öğrencilerin görüşlerini sordu.
Sevindirici bir haber oldu. Herkesin beklediği bir şeydi aslında.
100 bin lira, 30 bin lira.
Özellikle bu zamanda. O yüzden herkes mutlu.
İyi bir şey oldu tabii ki de.
Hani ben sadece bir dönem almıştım.
Büyük bir yük kalktı üstlerinden.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan müjdeyi verdi. Artık üniversite öğrencileri KYK borçlarını enflasyon ya da faiz farkı olmaksızın para üzerinden ödeyecekler. Peki öğrenciler bu konuda ne düşünüyor? Gelin onlara da soralım.
İyi oldu yani faiz indirilmesi. Çok sevindi arkadaşlarımın hepsi.
Çünkü öğrenciler aldığından daha fazla bir şey yapıyordu. Yani en azından aldığımızı ödeyeceğiz. Ben de kendim kredi aldığım için söylüyorum bunu.
Rahatladılar biraz. Çok fazlaydı çünkü borçları.
Borçlarının silinmesiyle ilgili yani gayet memnunum. Ben de KYK borcu olan bir öğrenciyim.
Faize tabii ki hepsi çok büyük rahatladı. Kendi ailemde de abim, yengem aldı hepsi.
Yaklaşık 35 bin lira olan borcum yani en azından 105 bin lira değil. Yani olması gereken bir şeydi. Bir ödeme kolaylığı sağlandı.
Hepsi çok rahatladı gerçekten. Güzel bir şey oldu yani genel olarak.
Twitter'da falan da görüyordum hani 30 binden 100 bine çıkanlar var vesaire. Hepsinin şimdi 30 bine indi. Gayet iyi oldu öğrenciler adına.
Şu an faizlerini falan kaldırdılar zaten.
Kendi ablam da aldı, ben de aldım. Ablam 4 yıl önce almıştı.
Ya bu en azından öğrenciler için çok çok iyi bir şey oldu.
O da mutlu. Yani sonuçta silindi. Neredeyse yarı yarıya silindi. İyi oldu yani. Ailevi olarak da maddi olarak da iyi oluyor.
Üniversite öğrencilerine sorduk. Öğrenciler karardan memnun. Bu uygulamadan mevcut öğrenim gören ve okulu bitmesine rağmen hala kredi borcunu ödemeyen gençler de yararlanabilecek.
Atıyorum 26 bin lira, 75-80 bin lirayla borçla mezun oluyoruz.
Tabii ki de devletimiz iyi yaptı.
O güzel bir uygulama oldu bence. Yani sadece mesela ana parayı ödemek doğru bir seçim.
Ve gerçekten bu dönem şartlarında çok büyük sıkıntı. Ya umarım güzel şeyler olur.
Tabii ki teşekkür ediyoruz Cumhurbaşkanımıza buradan.